Merhaba sevgili satranç severler. Evet, çok uzun bir ara oldu. Özel nedenlerden dolayı diyeyim. Ee, şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Pratikle biraz başlayalım. İnşallah bir aksilik olmayacak. Devamlı çekmeye başlayacağım ama elimde olmayan sebepler vardı, kusura bakmayın. Evet, Vezir E ikili İspanyol. Ee, çok sık oynuyorum. Vasyukov zamanında göstermişti. Ee, Short çok oynuyor, Nigel Short. Genelde kaleyi D bire gelip merkezi kapatıp daha sonra yavaş yavaş açmaya başlıyor beyazlar. Klasik İspanyol'daki manevrayı yine yapıyoruz. D beşe baskı yapmak için tabi <clears throat> fil G beş gelebiliyorduk ama şimdi getirmiyor. Vezir D yedi olduğu için at H dört, at F beş gidebilirim. Ama burada file üç oynayabiliriz. D dört oynarsa alacağım. Çünkü burada taş tutmamam gerekiyor. Şimdi at H dört, D dört oynayabilir belki ama F beşe yerleşeceğim ben de. Hiç önemli değil. Fil C iki çekelim. Çok sıcak arkadaşlar. D dört. Bunu alacağız. Ve fil C bir çekmek zorundayız diyecekken fil F dört çekelim şimdi. Fil D iki de olur aslında burada. Bu da ilginç ama fil D iki fil F beş alacak. Fil A beş oynayacağım ben de. Şimdi fil F beş almak istiyor. Dikkatli olmalıyım. Vezir F üç, at E beşe at H altı fikrim var. At E beş oynarsa. Evet, oynadı. Çok sıcak. Peki böyle gelsek at G altı mı gelecek buna? Orada vezir G beş geliriz. Vezir G beşe de at H yedi oynarsa. Hmm. Bunu geleceğiz ama ya. Vezir G beş. Çok sıcak. Böyle berabere mi olacak? Beraber olacak. Güzel, bozdu. Zamanım az diye bozdu. Bunu sen istedin. Şimdi şöyle bir gelelim. <clears throat> C üç sürerse alacağız. At H beş gidebiliyorum. G yedi fili önemli fil. H altı zayıf. O fili yok edebilirim at H beşle. Bence beraber yapmalıydı. <clears throat> A iki alsın, hiç önemli değil. At F beş geleceğim A iki alırsa. Ver G yediyi almak istiyorum. H altıyı istiyorum.
At E beşe de vezir H beş oynayacağım. At H beş. Fil alalım. <clears throat> Fil A iki. Şimdi yapmam gereken H altıya baskı yapmak. Vezir H beş, F dört, F beş. Evet, konumda açık konum olduğu için filler kuvvetli. F beşe çatal atmak istiyorum. Kale E altı biraz sıkıntı oldu onun için. Çünkü tempo yiyor şimdi F beş temposu. Fille dörtlerim var mesela. Fille dört her zaman oynayabilirim. Neden böyle bir şey yaptı? Vezir G dörde taş kazanıyorum. H beş, vezir G üç. Vezir H dört. Alıp alıp fil D dört yok mu? Biz de buradan ilerleyelim. En azından B dörde baskı yapmak istiyorum. Hmm. Peki. Sürelim. Bu at burada kaldı H dörtte. D altı, D yedi gideceğim. Kale C iki. At F üç ile şah çeker mi? B üç oynar mı acaba diye düşündüm de şah H iki. <clears throat> Film A dört de güzel duruyor. D altı. D yedi. Fil de tutuyor şimdi orayı. Kale D altı var. At H dörtte oyun dışı kaldı gördüğünüz gibi. Şah G üçte onu düşürmek isteyeceğim. Ve düşürelim. Piyonlar da çok güzel bloke oldu. A beş B dört. Değişelim. Merdiven matı olacak bence bilerek. Evet. Yeni rakip. <clears throat> E dört. Karokan. At F altı çok oynuyorlar bu aralar. Şimdi bunu at G üç oynayacağız. İlginç bir varyant. Ara bir varyant. Alıp E beş sürebilir tabi. Fil C dört gidelim.
Atım F üçte olsa fil F yedi fedası olurdu burada ama at F üçte değil. Rok atalım. Vezir E iki. Kalede bir, kaleye bir taşlarımızı merkezileştiriyoruz arkadaşlar. Yapacağımız şey bu. Merkezileşmesi taşlarımızın. Fil B üç çekelim. Şimdi benim E yediye baskı yapmam lazım. Bir C üç oynasam önce bir. Şöyle bir E yediye baskı yapsam. Peki bu fili istiyor. Verebiliriz aslında bu fili. E yediyi isteyelim. Aklıma ilginç bir feda geliyor burada. At F beş. Denenebilir mi? Deneyelim ya hadi. Piyona karşı atamam. E yediyi almak istiyorum. G yediye baskı yapıyorum. Ya biraz fantezi tabii bu. Yaptığım. Şimdi. Evet, şimdi artık siyah karelerde bir zayıflık var. Onun üzerine oynayacağız. Kalede dört oynasak E beş oynar mı? Hmm. Kalede dört, E beşe kale D üç oynasak. Veziri G dikinden hiçbir yerden şah çekemiyorum. Çok ilginç. Peki fil C iki oynayıp E dördü isteyeyim ben. <clears throat> Şimdi E dört nasıl koruyacak? Kale E dört. Bir dakika, atla alırsa vezir G dört var. Acele etmeyelim. Şimdi alamayacak atla. Kale istekte. Vezir F üç. Ver atı. Ver vezir G üçü. Evet, ilginç bir feda çıktı tabi. Belki daha iyi oynayabilir de siyah ama e, yani siyah kaleler çok zayıf. Biraz böyle talvari bir feda oldu. Tal'in e, bir sözü vardır ya, iki, iki çeşit feda vardır. Bir doğru fedalar, bir de benimkiler. Bizimki de uydurma oldu biraz ama ilginç bir baskı oluştu. Evet, vezir G üç mat edeceğiz şimdi. Vezir F altı. Vezir G dört. Hmm. Şimdi fil F beş oynasam vezirin G dikeni gidebileceği hiçbir yer yok. Ama kale D bir oynayabilir. Peki H üç oynasam yine vezirin gidebileceği hiçbir yer yok. Evet. Yeni rakip. Bakalım ne oynayacak. E altı. Doktor atak deyip duruyorum. Merak edenler var. Oynarsa tabii. Evet, Maroczy piyon yapısı. E, kirpi konumları da deniyor. Beyazlar merkezi ele geçiriyor. Siyah e, yavaş yavaş merkezi açmaya çalışıyor. Şimdi burada at C altıdan çıkılmıyor arkadaşlar. Çünkü at D beş hamlesi var her zaman. At D yediden çıkılıyor o yüzden. B altı. Burada hep merak ederim. Yani G dört sürdüklerinde buna bakacağım bakacağım diyorum, unutuyorum. E, bu atın sıkıntısı oluyor. Tabii G dört şahını da açıyor biraz bu çaprazı. O anlamda da bir o da sıkıntı yaşayabiliyor. Erken D beş kale C birde olmasa oluyor ama şu an D beş süremiyoruz. Nasıl oynamak gerekir? Şimdi G beş istediğinde atı E sekize kaçmak zorunda kalıyoruz. Bu hoşuma gitmiyor. Ama çok da yapacak bir şey yok. Belki H altı at H yedi ama G altı oynuyor ona da. Evet, bunu merak ediyordum. Başımıza geldi. At E sekize kaçsak. Kale D sekiz oynayıp.
Çok pasif kaldık bu. Hoşuma gitmedi tabii ama. Bir de at F sekiz çekelim. Pasiflikten öleceğiz. Kale C sekiz. Şu veziri çekip D beş sürmem lazım. Benim bir an önce merkezi açmam lazım. Heh, artık D beşe hazırım. En azından atlar koruyor. Pasif de olsa. Şimdi F beş sürebilir. F beş sürmedi hiç. G altı alalım. Şimdi at F altıya geliyor artık. Alacağız. At E altı mı alıyor acaba? At F altıya. Vezir F beş mi? Vezir G iki. Telefon çaldı, maçı kaybettik. Peki. E altıyı alsam G altıyı alacak. Hmm. Alacağız. <clears throat> Kale F sekiz. E beşe ne yapıyorum yalnız? E beşi alıyorum. Kale F yedi. Vezir H yedi. B beş oynasak. Alacağız bunu. Şu an herhangi bir tehdit yok. Alırsa vezir E beş almak istiyorum. Şu an bir tehdit var ama fille alacağım bunu da. Şimdi kale C dört. Ver E dörde. Bir daha bunu yiyelim. D üçe alırız gerekirse. <clears throat> Kalite fedası yaparız. Yok, bu konum iyi oldu. Şimdi benim taşlarım da hemen merkezileşiyor. Ata şu an yok. Hmm. Mesela şah çeksem. Kale F iki mi?
E dört oynayıp D üçü alsam. Ya da fil B dört ama vezir B altı. Niye vezir B altı yaptım? Bunu alacağız. E beşi alacak şimdi. İşte kale D üç. Şimdi at D beş gelemiyoruz. At G dört gelsem. Aman aman. Zaman çok az. Çok kötü oldu. At G dört. Vezir G sekiz yedik. Oo, mat oldum bir de. Orada yanlış oynadık ya. Güzel konumdu. Bir tane nazar olsun. Orayı yanlış oynadım galiba. Konum iyiydi çünkü. Neyse bakalım. Tamam ya, şah gambiti oynuyorum bu sefer. Yeminimi bozdum. Hmm. Şimdi D dört de oynayacağız. Fil D beş, fil F dört. Böyle gelsek file E altı oynardık. Gelelim böyle ya. C dört sürmek istiyorum. C dördümüzü bir sürelim. Şimdi vezirimiz istekte kalmasın. B üç oynayan. Fil B dört oynayacak gibi sanki ya. Fil B dört.
Merkez elde ettik ama fil çifti var rakibinde. Şimdi at E beş oynamak istiyorum. B üçü de o yüzden oynadım biraz. C dörtte boşta kalmasın. D iki atını da harekete geçireceğim. B beş. At E beşe at E beş alacak şimdi. Aslında D beş sürsem alınca B beşi alsam. Hmm. İlginç bir hamle. Şimdi fili açabilir. Fil C beş şah çekmek istiyor. Veziri kaçmak zorundayım. Yapmadı. Peki at D dört gelip değişsek. Fil C beş oynarsa at F üç oynarım. O at düşmüyor. Böyle gelsem. Fil G dört ya da vezir D üç mü oynasam? Böyle geleceğiz. Vezir D üçe fil F üç alırsa kale F üç alamıyorum. Vezir D ikiye fil F üç, kale F üç yine alamıyorum. Vezir F ikiye yine aynı. E ne anladım ben bu işten? Yapacak bir şey yok, geleceğiz. G F üçe razıyız. Bir dakika, atla alırsam ne var? Neyse kaleyle al. Aman Allah'ım, yediğimiz hamleye bak. Fil D dört ara hamle yedik. Neyse. Geçerim var. Geçerime güveniyorum. F üç piyon da güzel durdu ya. Yani kayıp ama. Aa. Vezir çıkacak ya. Değişelim bakalım nasıl tutacaksın A piyonumu. Ya da B piyonumu. A altı. Geldim. Geldim. Hmm.
Çok garip bir konu. Bir şeyler çıkarttık ama hadi bakalım. Kazandık. At C dört oynadı. Bir saniye, vezir D sekiz mi? Aman Allah'ım ya, mouse kullanamadım. Saçma sapan şeyler yaptım ve kazandım. Evet, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Yarın milli takım kampı başlıyor. Hazırlık yapmam lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum.